Merhaba arkadaşlar, ben Boran. Bugün sizlerle G T A San Andreas'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son ne yapmıştık? Hmm, Ne yapmıştık abi? Unuttum ne yaptığımızı. Neyse, hemen şuradan göreve geçelim abi hızlıca. Drive through. Ha. Neyin var senin? Hı.
Earn, sweet.
Hı.
Like money. You don't respect me? What I'm saying is, speak up, nigga. I'm hungry.
<laughs> Hayvan ya. Tabii açık acıkacak. <laughs>
Lord, I know I tried to.
He, değil mi, doğru.
Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man. Yeah, I What you fools trying to eat?
Yeah,
What's wrong? Some tacos.
Dur.
Tacos again? Hell no. Chicken, man. No, I want chicken.
Chicken. Tavuk. Tavuk mu? Evet. Evet. Evet, e, şu anda aldı. Ya abi polisi çarpıyordum, Allah belanı vermesin ya. Evet.
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I take a number nine. Fat boy.
Give me number nine, just like his. Uh, let me get a number six with extra lettuce. I'll have two number nines, number nine large, extra,
<laughs> Oha. <laughs> Hayvan Smoke ya.
one large cheese, and a large
<laughs> Adam ne kadar çok yiyor ya.
Sorry, you know I gotta know about mine.
No, C J. Just try not to think
Adam ne diyor öyle?
You know she was hit till it was all over. Yeah, right, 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 right. Let's eat. Hey, don't we got beef around here? Been getting into it with these fools. I can't stand cool. Unlike you, I ain't never ate no trash.
<laughs>
Canned fish. That's my food. Hey, hey, look. Kilo Trey scoping us out. Damn, Ryder, you a genius.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Ay. Ateş et, ateş et, ateş et. Ya of ya. Ateş etsene. Vallahi salak bunlar ya.
Oğlum ateş et. Hadi lan. Lan patlayacak patlayacak, hadi çabuk. E işte bu, hadi. İşte bu, adamsınız lan. Hayır. Ya biz patladık, Allah kahretmesin ya. Öf, fail'lığa bak ya. Abi dakika bir gol bir ya. Bu ne ya abi? Neyse lan, şuradaki var böyle silahları alalım anasını satayım. Vay, kürek de var. Çok iyi lan. İn lan arabadan. Balla, balla ipnesi. Allah'ım ya Rabbim ya, nasıl bir salaklar. Vurmuyorlar ya, arabanın dibine girmişim. Neyse ya, yapacağım bunu. <laughs> Neyse yani böyle olabilir tabi. Boş ver abi, geç geçeceğim orayı çünkü yani bir öncekine baktım. Ya ibine! Kırmızı ışık yanıyor. Aa yok lan, yeşilmiş. Ateş etmeyi bilmiyorsunuz mu siz ya? Ya abicim bir çekilin ya. Hadi lan azıcık daha. Ya abi. Oh be, sonunda. Oh.
<laughs> Adam tıka basa doydu. <laughs> Zaten bu yüzden seviyorum diyor. Evet. Smoke'u mu götüreceğiz şimdi? İşimiz gücümüz yok, seni götüreceğiz anasını satayım. Evet, gidelim. Ah. Bak düzgün bir şekilde gidiyorum, bana çarpmayın. O değil daha beleş silah alıp duruyorum şeyden ha. Beleş silah iyidir. Bence de. Lan bebişim deyip durma valla. Abi bizim adam acıkmış böyle, önce bir ona bakayım. Ya daha var. Kas yaptıracağız da bu adama. Şu arabayı tamir mi ettirsem? Abi hiç para harcamak istemiyorum ya. Sen geri bırakacağız arabayı, bir dakika ya. Telefon gelecek mi? Evet, telefon geldi. Evet, sweet. Nasıl yani? Ha. Kas yapmamız gerekiyor, okey. Tamam boş ver, kapatayım. Hadi. Kasmak için ya da sandık dans falan. Tamam, okey okey. Tamam uğranırım. Tamam uğrarım şimdi hemen. Hemen gidelim abi azıcık. Hemen ecik kaz yapmaya gidelim. Ecik. Ha şu karşısı hemen. Okey. Şimdi hemen bir şey yapalım. Kas yapalım. Bundan başlayalım. Yok, şu dumbbell'lardan başlayalım. Enter. on sekiz kilo. Ne yapıyorum? Başarısı bana rastgele basmasın. Basalım abi. bir.
Yüz üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi beş tane yeter. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Okey, bırakalım abi, yoruldu adam. Ecik. Ecik abi, kas önemli, kas. Bana ne koşmaktan. otuz altı kilo olsun bu da. Allah, dur şey oldu. En baştan girelim. otuz altı kilo, bakalım kaldırabilecek mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, haydi on beş, haydi on altı. Hop, sonra. Bugün çok spor yapmışım. Baksana abi, gangstar şeklini aldı şimdiden adam. Yeah, evet bence. Ne oldu lan? Bugünkü sporumuzu yaptık, evet. Hemen binelim gidelim abi. Son görev, bir tane daha görev yapacağım ondan sonra zaten. Normalde bugün üç görev yapmayı planlıyordum arkadaşlar. Ama e, gördüğünüz gibi ilk başta <laughs> fail'la uğradım bildiğiniz üzere. Abi yukarıda silah var mı? Bir tane daha beleş silah almak istiyorum ben. Aha varmış, varmış lan cidden. yüz otuz oldu anasını satayım. Beleş silahları topluyoruz bakalım. Mines and Axe. Neymiş abi bu?
Give me fifteen, motherfucker.
Hadi pislik.
By the time in a second, I ain't gonna mess with you fat sucker, nigga.
<laughs>
What's up? What's up, man?
Kalem başka bir iş için kullanmayacağım diyor.
This game null and void, motherfuckers.
So, uh, what kind of guns we working with now?
One time came through, raided the spot, we ain't got shit.
Well, what you gonna do if the ballers roll through?
Ha.
Throw shoes at them? Say, what happened to Emmett?
Emmett? <laughs> Gangsters these days got racks, A Ks, and all kind Emmett, on the other hand, ain't got shit.
Well, until we get that plug, we gotta deal with a cat that always been there for us.
Emmett's a real Boulevard famous. We ain't too close these days, but nonetheless, I take you to see him. Get ourselves strapped up. Come on, man. Nigga, shake 'em up again.
Evet, hadi gidelim. Yapalım bir şeyler abi. Emmet'in evine. Bok oldu. <laughs> Hay yavaş. Ha geldik bu.
Who shot that bitch?
Kendi ateş etti salak.
What you kids want?
Hey, hey, what's happening?
<laughs>
Aren't you Emily Johnson's boy?
That's right.
What? Say, ain't you dead?
No, Emmett, the other one, Carl.
Uh, sir, uh, yeah. That's why we here, sir. We want to get the people who did it. Well, you come to the right place. Try anything you like, boy. Man, look at this old shit.
Şu paslanmış şeylere bak diye. Tüh. Ne küçük şey. Geber sen küçük şey <laughs> kafalı ballı. Biz de ateş ederim. Tabi duyardı. <laughs> Lanet olsun içindeki rekor sevgisine. Hadi abi, ben silah kullanmayı beceremeyen biriyim. Ih. Oh. Graves'ta Graves'a stili. Tabi oğlum, adam ol. Sen de. Sen de ister misin? Buz gibi bebeğim. <laughs> Seni seçtim işte <laughs> peşe. Hop. It's your head. Sen de ister misin? Dur lan. Dön de kaşını ört. Ice Cold Baby, bir dakika. Ice Cold Baby. Yeah. Ay bir dakika ama vuramıyorum ki abi. Ha okey. Tabi oğlum, gurur duyacağım. Şimdi ne yapıyoruz abi? Arabanın benzin deposuna vurmayı dene. Deneyelim abi. Bak vuramadım. Bak vurdum. Yeah. Bebeğim sen soğukkanlı bir katilsin. Tabi oğlum.
Hadi gidelim. Elbette. <laughs> Hadi gidelim. Gidelim. Sadece tabanca mı verecek abi? A, yavaş. Ya abicim. Evet abi, ne yapıyoruz şimdi? Evet geldim. Çetenin renkleri mi? Arkadaş şu kıyafetleri alalım, öyle bitireyim ben oy- oyunu. Ha. Ha. Ne yapmamızı istiyorsun? Grove tarzı yeşil mi alacağız yani? Evet. Yeşil kıyafetler alalım, bence de iyi olur. Bir tane tişört almamız yeterli bence ya. Zaten kafaya bir şey alacak halimiz yok çünkü bonus kafayız zaten. <laughs> Hadi adamın kafasına bayılıyorum ha. Hello, evet. Yeni giysiler denemek için kırmızı işarete gidelim abi. Ne diyorsun lan? Hemen binelim. Binelim diyorum. <laughs> Alışmışız artık. Ana giysiler, ayakkabılar. Ana giysiler. Siyah boxer, gri pantolon geç. Green track pantolon neymiş abi bu? Ay bu ne? Eşofman altı çok kötü ya. Geç. Geç. İyi olmadı. Eşofman altı iyi değildir. Geri gel be abi. Torso. Hadi ben niye çıktım? Öf, yanlış şeye basıp duruyorum. Bir saniye. Hemen bir daha girelim şuraya. Okey. Torso. Ay abi yanlış aldım. Oo bak bu da güzelmiş ha. Ama yok abi hiç uyumadı. Grove Street rengi gidiyoruz.
Altımızdaki şey güzel abi. Tam da ş- green shirt yok mu? Green shirt'e bakalım be. Os, çok iyi be. Alalım bunu bence, alalım alalım. Ne kadar ki bu? kırk çok pahalı be. Neyse alalım ama. Neyse yeter bu. Eh. Gidelim abi biz, boş ver. Yeter bunlar bize. Tamam, görüşürüz kız. Yerim seni. Evet arkadaşlar, Big Smoke'un görevleri de açıldı. Önce bir şeye gideyim. Şuna bir e, save yapayım. Ondan sonra görevi bitireyim. Ya da önce bir şuradaki silah varsa silah alayım lan. Bir dakika abi, şu arabayı şuraya koyayım. Belki ihtiyacımız olur. Belki ihtiyacımız olur. Hiç belli olmaz da. Hı. Bir yukarıya bir daha bakacağım. Hop zıpla evladım. Bakalım gelmişim silah. Aha, oha abi, biz buradan valla çok silah toplarız <laughs> gibime geliyor yani. Silah almaya gerek yok. <laughs> Neyse. Şuradan hemen bir save yapalım. Ondan sonra bitireceğim zaten videoyu. Ee, hadi bakalım. Şuraya kaydedelim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için bak, bak yine söyleyemedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.